Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Peugeot üç yüz sekiz bir nokta altı E H D I Start Stop Allure paket. Adana'nın en güzel rengi beyaz renkte. Aracımız iki bin on beş model C sınıfı beş kapılı bir hatchback. Dizel dört silindirli yüz on beş beygir ve iki yüz yetmiş Newton metre torka sahip Peugeot'un C sınıfı hatchback bir aracı. Cam tavan, balık sırtı antenli, led farlı güzel bir aracı. Aracımızın sıfır yüz hızlanması on nokta iki saniye, son hızı yüz doksan altı kilometre bölü saat arkadaşlar. Tabii ki bu fabrika verisi. Ee, aracımız altı ileri manuel vitese sahip. Yıllık M T V'si altı yüz yirmi dokuz çarpı iki T L. Euro beş motora sahip olan aracımız şehir içi dört nokta üç, şehir dışı üç nokta beş, karmada üç nokta sekiz litre yakıt yakmakta. E, tabii bunların hepsi tamamen fabrika verileri arkadaşlar. Deposu, yakıt deposu elli üç litre. Ön arka park sensörleri, böyle güzel afilli bir jantı, iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi jantlara sahip bir araç. Aracımız arkadaşlar bin yüz altmış kilo ve dört yüz yirmi litre bagaj hacmine sahip. Ee, arkadaşlar buradaki bu yeni kasada, e, Peugeot mühendisleri, e, yaklaşık yüz kırk kilo kadar aracı hafifletmişler. dört yüz yirmi litre bagaj hacmine sahip. Arkadaşlar, e, bu aracımızın aynı zamanda, e, otomatik E A T altı şanzımanlı, e, dizel ve bir nokta iki PureTech versiyonu da bulunmakta. Toplamda aracımızın, bu seri aracımızın dört adet motoru var. iki benzin, iki dizel olmak üzere. Donanım paketleri de Access, Active ve Allure olmak üzere üç pakette donanıma sahip.
Şimdi aracın sahibiyle konuştuğumuzda e, bu serimizde biliyorsunuz kullanılmış araçları tanıtıyoruz bilerek. Aracımız otuz beş bin kilometrede. Bugüne kadarki e, arkadaşımıza vermiş olduğu e, sıkıntıları so- sorduğumda sadece arka kapılarından e, çözemediği bir ses geldiğini ifade etti. Şikayet var nokta com'a girip araç hakkında e, şikayetlere baktığımda ağırlıklı AdBlue kapağının veya AdBlue deposunun e, kronik bir arıza olduğunu ifade etmişler. Toplamda iki yüz seksen dört tane şikayetini gördüm. Şimdiki versiyonu biliyorsunuz bir nokta beş Blue H D I yüz otuz beygir E A T sekiz şanzımanla otomatik vitesi satılıyor. Ve yine bir nokta iki PureTech yüz otuz beygirlik E A T sekiz şanzımanla satılan bir araç. Şöyle içine doğru baktığımızda gayet havalı, güzel bir, sade bir tasarıma sahip. Kadran selamlama var. Motoruna bakalım. Evet, gördüğünüz gibi P S A mühendislerinin yapmış olduğu çok sorun çıkartmayan bir motor. Niye çok sorun çıkartmayan diyorum. Yine dediğim gibi şikayet var nokta com'da ağırlıklı, e, AdBlue depo kapağındaki problemden bahsediyorlar. Bir de bazıları arka süspansiyondan şikayetçi olmuş arkadaşlar. Hatta iki, iki, üç tane de, e, içerideki ses sisteminin, e, den şikayetçi olmuş. Artık dokunmatiğinin bozulduğunu ifade ediyorlar. Evet, sınıf ortalamasına göre arka taraf biraz dar. Fakat koltuklar yeni yıkandığı için araç çok geride. E, hatta şöyle, benim boyum bir altmış yedi. Gördüğünüz üzere ön koltuk çok çekili ama. Şöyle güzel cam tavanı da var. Hatta perdemizi açalım. dört tane kol tutamağı da mevcut arkadaşlar. Şöyle gayet güzel otomatik açılan perdesi var. Tabii bunu açınca böyle hoş bir ambiyans oldu içeride.
Çok yüksek olmayan bir şaft tüneli de bulunuyor ama dediğim gibi tabi bu sınıfta C sınıfı hatchback bir arabaya göre sınıf ortalamalarında bulunan e, genişliğe sahip.
En yüksek başarı oranı Erkan Özel Güvenlik Kurslarında deneyimli eğitmen kadrosu, silahlı silahlı temel eğitimi, gerileme eğitimi ve birebir uygulamalı eğitimiyle Erkan Özel Güvenlik Kursları sizleri bekliyor.
Evet arkadaşlar, e, kullanılmış ikinci el araçlarımızla ilgili tanıtımlarımız devam edecek. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yüzünüzden gülümseme, kalbinizden mutluluk eksik olmasın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.